Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sunny ve göstereceğim bir dakika. Buradaki kızları nasıl bedava alabiliriz onu göstereceğim. Hadi o zaman başlayalım. İlk evinize gitmeniz gerekiyor. Ama sadece kutu evinizin olması gerekiyor. O da zaten herkeste var. İçi boş olacak. Dolu olmayacak. Gördüğünüz gibi ben doldurmuşum. Evet. Şimdi bir tane yatağınızı alıyorsunuz. Mesela bu yatak. Ortaya koyuyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Sonra geliyorsunuz. Bununla buna aynı anda basıyorsunuz. Hemen yapalım. Bu ev şeyine ve yatağa, yani binmeye aynı şeyle basıyorsunuz. Bakalım. Oldu. Oldu. Aynen bu şekilde olması gerekiyor. Sonra araçlarınızda herhangi bir araç çıkartıyorsunuz. Sonra yavaş yavaş buradan atlıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi.
Evet, bakın burada Fashion Star var. Ama girmeden önce inin. Sonra tekrar şey yapın. İnin. Tekrar şey yapın. Ve şimdi girin. Bakın. Oluyor. Bakın. Ve şimdi çan açılacak böyle birkaç şey. Evet. Evinizi düzenliyorsunuz. Sonra bakın buradan telefon açıldı. Şimdi siz ona uymanıza gerek yok. İstediğiniz gibi bir karakter yapın. Ben bu saçı kullanacağım. Ve bu yüzü kullanacağım. Sonracığıma alt olarak ise bunu kullanacağım. Nedense bu altı çok güzel buluyorum. Kırmızı güzel. Ve bir şey eklemek isterseniz de buradan, evet. Eğer olmazsa arkadaşlar, evet. Böyle olabilir arkadaşlar. Böyle olduğunda çıkıp tekrar gireceksiniz. <laughs> Evet, birazcık komik ama neyse. Hadi bakalım. Şimdi tekrar aynı şeyleri yapacağım arkadaşlar. Siz istiyorsanız burada sarı.
Şimdi inip tekrar yapın. Şöyle yani. Bekleyin. Arkadaşlar, gördünüz mü havada böyle şeyler vardı. Evet. Tamam.
Evet. Değişmeyebilir. Bunun nedeni öyle olabilir şöyle. Değişmeyebilir. Bu tekrar güncelleme gelince düzelecek arkadaşlar. Benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.